Kolsuz yeşil bir canavar çıstak çıstak diye geliyor. Sana doğru bakıyor ve şişiyor ve patlıyor ve o canavar Creeper. Bitki gibi yeşil, ağzı açık, dört ayaklı bir canavar ve onun adı Creeper. Vücudu barut dolu. Geceleri gelirler ve patlayarak yok ederler. Sosis gibi canavardır. Küp gibiler. Vurunca çıstak olur. Creeper kaç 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 kaç. Creeper kaç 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 kaç. Çıs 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 çıstak çıstak. Çıs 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 çıstak çıstak. Yeşil sosisçik. Yeşil sosisçik. Pat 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 pat. Pat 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 pat. La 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 la. La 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 la. Sosis sosis. Sosis sosis. Kolsuz kolsuz. Kolsuz kolsuz. Patlar patlar. Patlar patlar. Yeşil bir sosis gibi. Çıstak derken sosis kızarma sesi gelir. Oyuncuları sinir eder. Oyuncuları sinir eder. Creeper kaç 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 kaç. Creeper kaç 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 kaç. Çıs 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 çıstak çıstak. Çıs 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 çıstak çıstak. Creeper kaç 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 kaç. Creeper kaç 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 kaç. Çıs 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 çıstak çıstak. Çıs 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 çıstak çıstak.